Adım atılacağına inanıyorum.
Şu anda canlı yayında özellikle YouTube'da ve Twitter'da infaz koruma memurlarından çok fazla mesaj alıyorum. Hakları ne zaman teslim edilecek diyorlar. Şartlarının iyi olmadığını, çok az para aldıklarını söylüyorlar. Ve bu şeyler de, istekler de çok uzun bir süredir devam ediyor. Yıllardır devam ediyor. Buradaki problem nedir acaba? Neden infaz koruma memurlarını hak ettikleri verilmiyor?
Evet, infaz koruma memurlarımıza ben de buradan çok selam ediyorum. Yıllardır bekledikleri bir yıpranma payı ile ilgili çok önemli bir adım atıldı ve o en başta gelen taleplerinden biriydi. O konuda yaklaşık 2 yıl önce bir adım atıldı. Özlük hakları ile ilgili talepleri gündemimizde, kadroya geçiş ve diğer özlük hakları ile ilgili tüm bakanlarımızla da görüşüyoruz. İnşallah bu konuda da onlar bunu hak ediyorlar. Elimizden gelen tüm çabayı göstermeye devam edeceğiz. Herkesi.
Ama diyorlar ki Abdülhamit Bey, bu adımlar 2 yıldır bekliyor. Somut olarak hayata ne zaman geçecek diye soruyorlar haklı olarak. 2 yıl çok uzun bir süre.
Bu 2 yıl değil, bu çok uzun zamandır beklenen bir konuydu. Yıpranma payı çözüldü. Diğer konularda sadece bizim personel değil, tüm personelle ilgili yönleri de var. Kadroya geçiş, diğer özlük hakları ile ilgili. Bunları da yine takibini yapıyoruz. Bakanlıklarımızla ilgili birimlerle de görüşmelerimizi yapıyoruz. Biz de onların daha iyi özlük haklarına kavuşmasını istiyoruz ve elimizden geleni yapıyoruz.
İnfaz memuru alımları, kadroları devam edecek mi diye bir soru var yine.
Evet, alacağız. Yakın zamanda yine strateji ve bütçe maliyeden onay çıktıkça bunu kamuoyuyla paylaşacağız. Hem infaz koruma hem de adliye personeli alımını duyuracağız.
Personel alımında liyakata dikkat ediyor musunuz? Çünkü bu şekilde çeşitli sorular alıyorum. Yani diyor ki benim işte bir tanesini bakın okuyayım size. Özellikle şimdi mail atmış hatta. Benim işte kızım diyor günlerdir şey yapıyor diyor. Sınavlara giriyor. Çok iyi puanlar alıyor ama gelin görün ki bir türlü şey yapamıyor, giremiyor. Çünkü ondan daha düşük olanlar işte AK Partili diye ya da AK Partili kadroları tanıyor diye daha öncelik tanınıyor diye yakınıyor ve biz ne yapacağız diyor. Yani bu liyakata ne zaman daha öncelik verilecek diye soruyor.
Öyle bir şey söz konusu değil. Tüm vatandaşlarımız eşit fırsat eşitliğine sahip ve yani bizim bakanlıkla da ilgili söyleyeyim. Bu mülakatlar, objektif kriterler, her mesleğin kendine has ihtiyaçlarına göre yine hakimlerimiz ve biz onlara da bu anlamda güven içerisindeyiz. Ve sürekli de sınavlar da açılıyor. Dolayısıyla bu konuda ehliyet ve liyakati en güzel bir şekilde arkadaşlarımız, hakimlerimiz, ilgili komisyonlarımız yaparak seçiyorlar.